Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars animasyonlarımızı çekiyoruz. Şimdi Brawl Stars animasyon New Skin Ideas bir şey bir şey 6 Jacky Max. Böyle bir video. Jacky işte. Jacky demiş de. Şimdi tamam. New Skin Spike falan var. Tamam hadi arkadaşlar ve videomuza başlıyoruz. Bu ne abi? Hormstromp series oyun mu çıkartmışlar? Bugün ben de yükleyeyim. Arkadaşlar Spike bu değil mi? Aynen Spike.
Yes, yes, yes!
Aynen Leon falan.
Broken beyond repair.
Evet arkadaşlar Max'miş.
You look bored. Max to the max!
Jackie. Max ne yapıyorsun lan? Kahramansın diye hava mı atıyor?
Yes, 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 yes!
Ya oğlum şaka yapıyorum lan. Max çok sevdiğim karakter. Uuu Sonic. Bakalım Sonic'e. Oo robot. Oyun. Fark ettiyseniz oyunda olmayan bir robot. Uuu bayağı iyisin Max. Bu kostüm güzel olmuş bence. Uuu 9 Colt'tan. Brock'tan 9. Jackie'den 8 puan. Evet. Bakalım. Arkadaşlar evet. Jackie'mize geçtik.
What the was that?
Oo bayağı iyi yaptı işte bu. Ama
Oh, that's gotta hurt.
burada Max'in skinleri daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Hey, watch out, shout ahead!
Ama onu da çok sevdim. Jackie'yi de çok sevdim. Oo Flash. Zaten kendi kıyafet de Flash'a benziyor birazcık. Oo. Oğlum bu neydi lan? Oha. Max'e bak. Adam çıldırmış gibi resmen.
Let's do this.
Oo.
Hey, what happened? Out of my way, jabroni!
Oo.
This is just a warm-up, right?
Ki belli zaten. Ama ben Jackie'yi sevdim. Bir de ama Max'i daha çok sevdim. Bunu açıklayayım. O ne lan, parmağından şey yaptı. Jackie'yi de çok sevmeye başladım he. Ya, ikisi de çok sevdiğim karakterler aslında.
Let's go kick some.
Oo. O ne lan? Oo. Çok fena.
I'm wicked good.
Robotlara bak. 4 tane robot birden alt etti.
Check out my headshot.
Oo. Gözleri sarı oldu.
Sock it to ya.
Bence güzel puanlar.
I got you.
Evet. Oo.
Seriously?
Üzülüyor. Pek doğru değil. Oo süper kahraman. Bunu da çok severim.
Ne diyor lan bu? Oo, bu da çok iyi aslında harekette.
Time for trouble.
Ama sıradan geldi. Azıcık yani. Jürilere göre sıradan geldi.
This is one wicked ripper.
O bu ne?
What the f was that?
Oo, oyunda olmayan çok değişik bir hareket. Yalnız arkadaşlar Clash Royale'de Kıvılcım'a benzemiş ha, Kıvılcım'a.
I got plenty more where that came from. What?
Salak ya, öldürür sanmış. Onun tam 2 katı çıktı bundan sonra. Oha.
Energy levels.
O ne lan? Oo. Bayağı beğendiler gerçekten. Aşık oldular lan. Nasıl bir video bu?
Ready for another new customers?
Oo. Oh, sorry enerji. Arkadaşlar bu serimiz güzel olmuş bence. Şimdi ikinci videomuza da geçiyoruz. Bu videomuzda karakterler El Primo ile Rosa. Bakalım.
Hey! So happy. Hello, hello, hello.
El Primo bence yanlış bir hareket yaptım. Oo, 8 bit. 8 bit. İyidir 8 bit. Uuu. Oğlum o ne lan? <laughs> O. <laughs> Oğlum o ne lan? <laughs> Oğlum o ne lan? Aa, harbiden o ne lan? Salak ya, El Primo'ya gitti. Oha. <laughs> O. Oha, Crow yendi bunları. Yuh. <laughs> Oğlum. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Fungus.
Adam klavyeyle vurdu.
Ah, fungus.
Oo, çok kötü. Oha.
Kaboom!
Oh, çok kötü vurdu lan. Neyse susuyorum azıcık, tamam tamam. Göte bak. <laughs> Double double ne lan? Double double diyor. O ne lan? Oğlum. Oha, bu hayvan kim lan? Oha. Oğlum patlama gerçekten yaşanır belki. Oo. Oh. Hormstromp series bence boşuna uğraşmıştım var ya, biliyor musun? Bu adamla. Yani vaktine değmez. Oo, planlar yapıyor. İşlemler. Oo. Ya salak El Primo ya. İkilik El Primo'yu Oo. Dünyada patlama yaşandı. Oo. Bu ne biçim şarkı lan? O ne lan? Oo. Tabii El Primo'nun daha çok canı var. Ya oğlum sus lan, ne küfür ediyorsun? Oo. Oo. Arkadaşlar ben gözükmüyor olabilirim. Çünkü kamera almadık arkadaşlar. Yakın zamanda alırız inşallah. Oo, Rosa.
Flower power!
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya arkadaşlar ilk videomun hatırına bir tane 5 like atın sadece. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Ve videoyu beğenin. Sadece bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum sizden.
It was at this moment that he knew.
Oh.
He fucked up.
8 bit. Ya, İngilizcesi 8 bit. O ne lan? <laughs>
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand.
Oha, bu ne lan? Oo. Hayvan El Primo. Oğlum oraya yaşlı kadın oturtuşları var ya. Oo.
Hello, hello, hello.
Oo. Gerçekten kötü oldu.
Darling.
Evet arkadaşlar, dakikamıza bakıyoruz. O şimdiden 9 dakika bile olmuş. Bugünlük arkadaşlar, bugünlük videolarımızı bitirdik ve bu serinin, yani bu Hormstromp serisinin veya başka videoların gelmesi için 5 like, ilk videoma 5 like atmayı unutmayın ve abone ol butonuna basmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yes.